İyi günler Memleket T V izleyenleri. Yeni bir Er Meydanı programında daha sizlerle beraberiz. Bu haftaki konuğumuz da Cumhuriyet Halk Partisi C H P Karapınar İlçe Başkanı Mustafa Yazgan. Dolayısıyla konumuz da KARAPINAR'DA C H P olacak. Ee, bugün e, Sayın Mustafa Yazgan, C H P İlçe Başkanımızın sağ olsun iş yerinde bizleri mesaisinden ayırarak kabul ettiler. Bizler de KARAPINAR'DA C H P'nin şu an itibariyle geçmişte veya gelecekte durumu, seçim sonuçları, planları, projeleri kısacasıyla her yönüyle KARAPINAR'DA C H P'yi e, internetleri başından biz izleyen sizlere e, dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışacağız. Sayın Başkanım, öncelikle bu yoğun mesai aranızda bizlere de ayırdığınız, zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
E, C H P'nin bugünü yarından ziyade öncelikle ola ki ekranları internet üzerinden Karapınar, Konya, Ankara, İstanbul, Türkiye, hatta dünyanın değişik yerinden insanlar e, bizim memleket aracılığıyla bizi takip ediyorlar.
Evet.
Özellikle kış günlerinde.
Evet.
E, uzun süre Karapınar'ımıza gelmeyen olabilir yurt dışından falan. Öncelikle isterseniz Mustafa Yazgan kimdir? Ana adı, baba adı, doğum tarihi, yani bir kısaca bir kendinizden bahsederseniz sonra e, C H P'ye Karapınar'a dönelim.
Evet.
Buyurun.
Ben e, Mustafa Yazgan, bin dokuz yüz yetmiş üç Karapınar doğumluyum.
Evet.
İlk orta lise öğrenimini Karapınar'da tamamladım. Şu anda bir tekstil fabrikası işletiyorum. Yaklaşık on yedi yıldır bu işi yapıyorum. Karapınarlı hemşerilerimle sürekli iç içeyiz.
Evet.
Ee, üç çocuk babasıyım. İki kız, bir erkek olmak üzere. İşte onlar da öğrenim hayatlarına devam ediyorlar. Biz de çalışıp gidiyoruz.
Başkanım, Yazganlar geniş bir sülalesiniz.
Evet.
Sizin tarım çiftçilikte yoğunuz. Sizin bu e, özel işten başka çiftçilikte var mı?
Çiftçilik de yapıyoruz, evet. Çiftçilik de yapıyoruz.
Evet başkanım. Evet başkanım, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Başkanım, bu ticaretin yanı sıra siyasete girdiniz. Siyasete C H P'ye aktif başkan olarak tabii, yani isterseniz yani nereden, e, üyelik ne zamandır, ne zamandır C H P'lisiniz? Belki C H P'li bu soru doğuştandır veya babadandır da, yani aktif siyasete ne zaman başladınız? Bu iş yönetimi ne zamandan beridir?
Evet, şimdi bu konuya girmeden önce tabii öncelikle Karapınar'ımızı ve tüm Müslüman halkımızın Muharrem ayını kutluyorum bu vesileyle.
Kısaca. Evet.
Ee, sizin de bize burada bir röportaj yapmak için geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Mübarek olsun. Görevimiz başkanım. Sağ olun.
Evet.
Sağ olun, siz zaman ayırdınız.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, tabii
C H P ve solculuk nereden size doğuştan mı?
Ve biz yani solcu doğuştan diyelim ya, tabii biz de doğuştan yani şimdi tabii tabii babam da tabii C H P'li.
Babanız da C H P'li miydi?
Aynı zamanda tabii bu esas bizde bu sempatizan biraz da dedemden geliyor.
Yazganlar genelde sol görüşlü insanlar olarak bilinir.
Yani tabii dedem e, Subay Nur Osman Yazgan, e, Mehmet Yazgan.
Kim dedeniz isimleri? Baban kim başkanım? Sağ mı babam?
Babam sağ.
Mehmet Yazgan olsunuz, evet.
Evet.
Nur Osman dedeniz.
Nur Osman dedem. Tabii dedem e, daha önce işte İstanbul'da kalmış. E, yaklaşık bir on beş yıl kadar falan kalmış. Subay olaraktan orada Çanakkale Zafer e, Savaşı'na falan da katılmış dedem.
Ha, subay. Katılmış.
Tabii.
Gazi miydi?
Gazi. Yani oradan e, geldikten sonra e, İstanbul'da tabii babaannemle tanışıyor. E, babaannemle oradan evlenip geliyor.
Evet, evleniyorlar.
Sonuçta Karapınar, zaten Karapınarlı dedem tabii.
Sonra Karapınar'a yerleşiyor.
Baba İstanbul olduğu için evet Karapınarlı.
Tabii yani zaten Karapınar'da.
O şekilde babam gibi İstanbullu.
Yani siz dededen C H P'lisiniz.
Evet, dededen C H P'liyiz, öyle söyleyeyim.
Dedenizin yani aktif bir siyaset veya babanızın var mı?
Yok, herhangi böyle siyasetle şey yok ama sadece bir nefer olaraktan o şekilde.
Evet. Evet. Siz ne zaman aktif siyasete girdiniz?
Yani aktif siyasete tabii biz önceden tabii ben C H P üyeliğim de vardı.
Evet.
Ee, iki bin on iki yılında işte bizim buradaki ilçe teşkilatının bir değişikliğinden dolayı tabii önce e, Halil İbrahim Atama oldu.
iki bin on iki. Bir atama oldu herhalde, sonra da genel kurul.
Atama olduktan sonra da tabii genel kurula gittik. Genel kurulda da ben e, başkan olaraktan seçildim.
Tek listeydiniz zaten herhalde, değil mi?
Evet, tek listeydi. O şekilde
Evet, iki bin on ikiden beri de Karapınar ilçe başkanısınız.
olaraktan devam ediyoruz.
Nasıl başkanım? C H P Karapınar'da iki bin on ikiden bu yana e, yani ilçe başkanı olmadan önceki C H P'li olarak bir gün ben de bir ilçe başkanı olursam diye bir e, kafanızda planlarınız var mıydı? Bunları ne derece gerçekleştirdiniz? Ne durumda?
Şimdi e, Hikmet abi şöyle söyleyeyim, yani şimdi bu önceden planlanmış ya da bir, bir olacak bir şey değil yani tabii bu işler biraz da e, gidişata göre nasip meselesi tabii ki.
Değil diyorsun. Nasip mesele. Evet.
Yani öyle bir görev düştü.
Görevler size.
Görev düşünce de biz görevden kaçmadık, o şekilde göreve talip olduk ve de e, ilçe başkanı olarak da şu an için devam ediyoruz.
Evet. Yani bildiğim kadarıyla siz e, atamadan sonra seçime de gittiniz. Tekste güzel de bir ekibiniz var.
Evet.
E, ilk iş bir partinin fiziki mekanını güzel bir ortama da açtınız herhalde.
Evet tabii şimdi e, önceki ilçe binamız biraz daha böyle arka tarafta giriş falan böyle şeydi. Biraz fiziki olarak da uygun değildi.
Fiziki olarak biraz dardı.
Şimdi tabii biraz daha cadde üzerinde hem görsellik olarak da hem de mekanın biraz daha geniş rahatlığı olarak da şimdi daha uygun. Tabii orada bir boşluk alanı falan olduğu için toplantılarda falan daha bize verimli oluyor, uygun oluyor.
Evet. Yapıyorsunuz. Kadın kolları, gençlik kolları teşkilatlanmasını yaptınız mı?
Tabii göreve geldikten sonra ilk işimiz tabii önce Karapınar'daki bu yapıyı bir ayağa kaldırmak oldu. İşte tabii kadın kolları başkanımızı seçtik, gençlik kolları başkanımızı seçtik.
Evet.
Bunlar yönetimler oluşturuldu.
Evet.
Ee, işte tabii önümüzde bir seçim vardı. O seçime tabii hazırlanmak için Öyle devam ettik.
Hazırlandınız.
Seçimde de yani <laughs> evet.
Evet, şimdi seçime geldik başkanım.
<laughs>
Bir e, sizin döneminizde bir yerel idare seçimi geçirildi.
Evet. Bir de Cumhurbaşkanlığı seçimi.
E, Cumhurbaşkanlığı seçimi de geçirildi, evet. Yani yerel idare seçimi önceydi. Ona şöyle biraz değinecek olursak. Sanırım birden fazla aday adayı vardı.
Evet, iki tane aday adayı vardı.
Siz evet, temayül mü yoklaması yaptınız? Nasıl tekel
Şimdi şöyle yaptık tabii, bu iş biraz da vebal iş yani. Sonuçta burada seçildiği takdirde Karapınar'da belediye başkanlığı yapacak birisinin tabii tüm yükünü sadece ilçe başkanı ve teşkilatın üzerine yıkmak istemedik.
İyi idare edecek.
Bu konuda işte e, geçmiş dönemlerde bizim e, ilçe teşkilatında görev almış, belediye başkanlığı yapmış, işte partiye gönül vermiş büyüklerimizden yaklaşık yüz beş kişilik bir komisyon kurduk.
Büyüklerimizden istişare ettiniz. Öyle mi?
Evet, yüz beş kişilik komisyon kurduktan sonra bu komis tabii yani bu komisyona belirledik belediye başkan adayımızı.
Tamam, temayülü mü öğrendiniz? Ha, ora belirlendi.
Yani şimdi tabii orada herkes kendi inisiyatifini kullandı. Tabii biz burada aday adaylarımıza söyledik. Yani bu şekilde bir işlem yapacağımızı. Her iki adayımız da bunu kabul ettiler.
Evet.
Ee, biz yani ben ilçe başkanı olarak söyledim yani e, partinin her e, kanadını çalıştırabilirim.
Oradan çıkan neticeye de rıza oldu.
Yani işte ön seçim isterse öz seçim, yani böyle daha mantıklı görüldü ve de e, evet Ahmet Sezer abimiz evet aday olarak belirledik.
Uygun görüldü ve sonuçta Ahmet Sezer abimiz aday oldu. Bir seçim yaşadınız.
Evet.
Ee, seçim sonucu olarak değerlendirirseniz şöyle kısaca. Tabii ki her parti kazanmak için yola çıkar ama birine nasip olur.
Şimdi ya, tabii şimdi tabii yani Hikmet abi şöyle biz e, gerçekten donanımlı bir şekilde projelerimizi yaptırdık. Yani ayağa yere basan projelerdi. Bu yaptırmış olduğumuz projelerde Karapınar için bize göre elzem olan projelerdi.
Evet. Elzem projeler.
Halkımıza bunu elimizden geldiği kadar köy, kasaba, şehir, kahve her tarafta bunları e, insanlarımıza aktarmaya çalıştırdık.
Anlatmaya çalıştım.
Tabii e, nasip değilmiş. Yani sonuçta AK Parti belediye başkanlığı çıkartmış oldu.
Türkiye genelinde olduğu gibi.
Olduğu gibi Karapınar'ımıza da öyle oldu. Memlekete hayırlı uğurlu olsun diyoruz tabii.
Yani başkanım bir basıncı olarak şu soruyu sormak zorundayım.
Evet.
Yani ben o dönemde de biliyorsunuz bütün partilerle eşit mesafede elimden geldiğince haber aktarmaya çalıştım.
Evet.
Şimdi bütün Türkiye'de olduğu gibi dedim yani siz şey yaparken. Ee, Karapınar'da C H P seçimi kazanacak gibi olduğu dönemler oldu. O seçim dönemindeki bir aya şöyle şimdi gözümün önünden geçiriyorum da.
Evet.
Yani seçimi kaybetme sebebiniz sizin Karapınar, AK Parti, Mustafa Yazgan Teşkilatı veya Sezer'den mi, yoksa Türkiye genelindeki temayül, halkın değişik kriterleri oy verirken dikkate alması Karapınar'da da mı etkili oldu? Yoksa siz mi hata yaptınız yani? Hata demeyelim de yani şunu yapsaydık kazanırdık diyeceğiniz bir şey var mı?
Şimdi Hikmet abi şöyle e, tabii değerlendirecek olursak, şimdi tabii Büyükşehir yasasıyla bir farklı ortam oluştu yani.
Evet, bir de o var. Çok değişti.
Şimdi ilk defa Karapınar'da olmak üzere işte köylerinde katılımıyla bir seçim yapıldı yani Karapınar'ımızda.
Evet.
Yani şimdi bu tabii ilk defa bu Karapınar'da oldu ve Türkiye'nin genelinde oldu yani bu büyükşehir yasasının çıkmasıyla ilgili.
Bu şey etkiledi mi? Bu Büyükşehir yasası olayı etkiledi mi?
Muhakkak tabii ki yani şimdi etkilediğini düşünüyoruz yani. Şimdi nedenlerin bir tanesi bu.
Ha, birisi o tabii.
Ha, bir tanesi bu nedenleri yani. Şimdi tabii bunu sadece buna bağlamak da önemli değil ama işte Türkiye konjonktürüne baktığın zaman e, işte o rüzgarla diyeyim artık. E,
Yani tabanda halk hükümetle uyumlu olsun psikolojisini AK Parti iyi mi işledi sizce? Yani aman hükümetle ters düşme olayı etkili oldu mu?
evet.
Yani seçimin kaderini etkiledi mi?
Tabii yani e, muhakkak ki oluyor yani. Şimdi tabii insanlar yani sanki farklı bir parti geldiği zaman bir de yerel seçim olmasına rağmen de sanki e, Karapınar'da bir genel seçim havası yaşandı yani.
Genel seçim gibi.
Öyle de bir şey oldu. Yani sonuçta burada belediyede çalışacak ya da burada Karapınar iş yapacak olan belediye başkanıdır yani tabii.
Evet.
O genel seçimle tabii yerel seçimi fazla şey yapmamak lazım. Sonuçta İller Bankası'ndan bir gelen para var. Bunu hangi partiden belediye başkanı adayı olursa olsun yani o parayı alacak yani sonuçta.
Olursa olsun o rakam aynı. Evet. Yani belediye seçimlerinde teşkilat olarak elimizden geleni yaptık diyoruz yani.
Elimizden geleni yaptık yani.
Ki zaten öyle olmasa sizi e, seçim arifesi hemen görevden alınırdınız.
Aynen öyle yani.
E, rahatsınız.
Vicdanen o konuda rahat olduğumuzu hissediyoruz. Yani biz çalıştık yani.
Evet. Evet.
Takdir tabii halkımızın yani.
Günahıyla sevabıyla Ahmet Sezer abimizin yanında durdunuz. Pro-, projenizi anlattınız. Bizler şahitlik yaptık ama e, nasip değilmiş diyelim veya işte halk böyle istedi.
Evet. Aynen öyle.
En e, güzel cümle bu.
Evet.
Sandık böyle istedi.
Evet.
Başkanım bir de sonra Cumhurbaşkanlığı seçimi e, sizin döneminizde oldu.
Evet.
Orada e, beklenen sonucu alabildiniz mi yoksa yine aynı genel rüzgarlar mı etkili oldu yerelden ziyade?
Tabii yani burada da aynı genel rüzgar şey oldu. Normalde biz yerel seçimlerde almış olduğumuz oydan biraz daha farklı olaraktan Cumhurbaşkanlığı seçiminde biraz oy aldık Karapınar olaraktan.
Evet.
Ama tabii yani bunun içinde tabii kendi bizim partimizden olmak üzere olan insanlardan da hani bu konuya farklı yaklaşanlar oldu. Yani sonuçta işte
Bir ortak aday çıkarıldı ya, o etkiledi mi?
yani işte etkiledi. Yani o olmasa bile yani Türkiye istediğini yaptı yani sonuçta öyle söyleyeyim.
Evet.
Karapınar da buna uydu.
He, Türkiye geneline uygun bir paralel bir rakam çıktı Karapınar'da diyorsun.
Yani aynen öyle.
Evet başkanım, yani bir son sorum veya üçüncü sorum.
Evet.
Ee, önümüzdeki süreç, e, bilmiyorum sizin partide nedir? Diğer partilerde C H P, M H P'yi ben geçtiğimde yaptım bir genel kurul e, dönemine girdiler. Sizde de bir genel kurul süreci var mı?
Evet. Şimdi bizde genel kurul süreci yok.
Önümüzdeki milletvekili seçimden önce.
Şimdi e, geçenlerde bizi il başkanımız ve yönetim olaraktan bir ilçe binamızı ziyaret ettiler bizleri.
Evet.
Orada tabii yani söylenen şey şuydu yani bir genel kurul yok.
Yani önümüzdeki e, milletvekili seçimlerine kadar şu anda planlanmış bir e, C H P'de genel kurul takvimi yok diyorsunuz.
Yok, yok. Evet.
E, evet başkanım, e, benim sorularım bu kadar.
Yani.
Ee, sizin e, gerek Karapınar insanına, seçmene, gerek partilinize, Karapınar'da, Konya'da veya Türkiye'nin her tarafındaki ila partinize, hemşehrilerimize söyleyeceğiniz önümüzdeki süreç için partiniz hakkında bir e, dilek, temenni veya mesajınız varsa alalım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi şöyle, e, biz çalışmalarımızı hızla sürdüreceğiz. Tabii bu ayın yirmi üçünde Antalya'da bir geniş katılımlı bir toplantı olacak.
İlçe başkanlarının katılacağım.
İlçe başkanları, ondan sonra e, Kadın Kolları Başkanımız, yani Konya bölgesinin otuz bir ilçe başkanı ve yönetimdeki işte bu bilişim sorumluları vesaire gibi arkadaşlardan orada geniş katılımlı Antalya'da toplantı olacak.
Türkiye geneli mi, Konya mı? Ha, Konya bölgesi. otuz bir ilçe. Birkaç ilçe. Ne zaman? Aralık'ta mı?
yirmi üç Kasım'da Pazar günü olacak, yakın önümüzdeki hafta içerisinde.
Kasım'da. Yakın yani. Evet. Hı.
İşte buraya katılacak, ondan sonra yol startı veriyoruz.
Yani startı veriyorsunuz.
Yol haritası belirlenecek. Tabii biz Karapınar için çalışmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Halkımızın da desteğini bekliyoruz bu anlamda. Yani biz de Karapınar'ın çocuğuyuz. Memleketimize daha iyi hizmet edebilme adına elimizden gelen tüm gayretleri harcayacağımızı buradan beyan ediyorum yani.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederiz. Zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Memleket T V izleyenlerim, bir Er Meydanı programında sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz C H P Karapınar İlçe Başkanı Mustafa Yazgan'dı. Konumuz da C H P'nin Karapınar'daki dünü bugünü yarını durumunu şey yaptık. Önümüzdeki haftalarda yeni bir programda yeni konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.